Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz yeni videoya. Arkadaşlar, bu videoda sizlere korsan yük gemisi nasıl alınır? Bu yük gemisini alırken en kolay bir şekilde nasıl ele geçirebiliriz? Hangi yollarla, hangi savaş stratejileriyle bu korsan gemisini ele geçirebiliriz? Rahat bir şekilde ve en hızlı bir şekilde. Ayrıca bu korsan gemisinde işte S class olması, süper şarj yuvalarının üçlü dörtlü olması bakımından da gidebileceğimiz en güzel yerlerden bir yere gideceğiz. Bu baskınları yaparken kimimize 10 denemede, kimimize 100 denemede, kimimize 50 denemede, kimimize de 2 denemede, 1 denemede çıkabilir. Yani başarı oranı %5 falan yani. Gideceğimiz yıldız sisteminde korsan kontrolü olduğundan dolayı %5'lik bir S class çıkma olasılığı var. Yani çok uzun sürecek muhtemelen. Ben yapmayacağım. Çünkü ben zaten yıldızlar arasında gezerken sürekli zaten arada bir görev yaptıkça girip bakıyorum içine. Yani sürekli bir ara çünkü denedim ben. Yani yaklaşık 2 saat, 2 saat veya yanlış olmasın 2-3 saat uğraştım. Ama hani en yüksek çıkarabildiğim A class'tı. O yüzden onu size bırakıyorum. Yani burada bu videoda S class çıkarmak için uğraşmayacağım ekstra. Şimdi hemen arkadaşlar portalımıza girip başlayalım. Gliflerimizi girelim. Evet, bu glifleri girelim hemen hızlıca ve sıçramamızı gerçekleştirelim. Şimdi böyle bir gezegene iniyorsunuz. Gördüğünüz gibi yıldız gemimize atlayalım hemen. Neler yazmışlar ya. Ekranda VC yazısı falan gördüm. Aslında biz de bir tane koyabilirdik. Her neyse, şimdi uzaya çıkıyoruz. Bakın şimdi hemen size kısa birkaç anekdot vereceğim. Şöyle X'e bastığınızda, galaksi haritasına girdiğinizde bakın şimdi asıl hedeflediğimiz gezegen bu. Yani çıkmasını hedeflediğimiz gezegen bu. Biz bu gezegenin etrafında, yani burada ve burada farklı farklı civarlarında sıçramalar yapacağız. Yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam, bilmiyorsam 4 veya 5 sıçramadan sonra buraya geleceksiniz. Kuru kafa olan korsan kontrolü diyor gördüğünüz gibi. Buraya gelip görevi etkileşime sokmanız lazım yani. Tetiklemeniz lazım. Bazı görevler bu şekilde gidiyor. Yani siz birkaç yıldız sıçramazsanız o görev tetiklenmiyor. Bu sadece bu görev için değil, farklı görevler için de geçerli. Biz şimdi hemen buradan bir tane yakında bir yıldız sistemine sıçrayacağız. Şimdi bu arada önemli bir bilgi daha vereyim. Şimdi kaç kere sıçradığımızda çıkacağından emin olmadığımız için, çünkü daha öncesinde de sıçramış olabilirsiniz. Bakın bu yıldız sisteminde yok. Diğer yıldız sisteminde bakalım. Oralardan birinden her yıldız sistemini atladığınızda uzay istasyonuna gidip kayıt alın arkadaşlar. Burada yokmuş. Bazı yıldız sistemlerinde uzay istasyonu olmuyor maalesef.
Bir an şeyi unuttum da sistemi. Böyle hemen mevcut sistemin farklı bir yıldız sistemine daha sıçrayalım. Şansımızda burada da uzay istasyonu yok. Tekrar girelim. Evet. Bayağı bir sıçrama yaptığım için muhtemelen bir dahaki sıçramamda tetiklenecektir. O yüzden uzay istasyonuna giriyorum. Siz de bu şekilde yapmanız lazım ama. Çıkıp bir geri yükleme noktası oluşturun. Tekrardan kalkış yapın. Şimdi asıl görevi tetikleyecek yıldız sistemine gidiyoruz. Biraz önce sıçramaya başladığımız yıldız sistemi. Bakın tam olarak buydu. UNESCO Azm diye bir korsan kontrol, bir yıldız. Bu ilk başta buradan ayrılmadan önce ismini falan kaydedin. Unutmayın nereden geldiğinizi. Şimdi hemen buraya sıçrayıp görevi tetikleyelim. Bakalım, umarım tetiklenecektir şimdi. Olmazsa birkaç tane daha sıçrama yapar. Öyle geliriz. Evet, bakın hemen tetiklendi gördüğünüz gibi. Şimdi burada bir durduruyorum. Şimdi size bu yük gemisini nasıl kolay bir şekilde, rahat bir şekilde ele geçirebilirsiniz onu göstereceğim. Yani bodoslama atlamayın, saldırmayın bodoslama. Benim yaptığım şekilde yaparsanız belki bir dakika bile sürmeyecek. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle hep aynı yerden başlıyorsunuz, bilginiz olsun zaten. Bakın şuradan geminin arkasına doğru gidin. Şurada 2-4 tane gördüğünüz gibi motor var. Yalnız bunu hızlı yapmanız lazım. Şöyle ilkini yok ediyorum. Gördüğünüz gibi hemen yana geçtim. İkincisini yok ediyorum. Üçüncüsünü yok ediyorum. Bakın 10 saniye kaldı. 10 saniye daha bakın yukarıda yazıyor. Yok edemezsem. Evet, şimdi artık gemi atlayamayacak. Yani sıçrama yapamayacak. Kaçamayacak savaştan. Şimdi hemen bunu da hızlı bir şekilde yapmanız lazım. Geminin üstüne çıkın arkadaşlar. Bakın az önce alttaydık, şimdi üstündeyiz. Buradan başlayın. Gemi bazen böyle. Evet, bunu yaptınız. Hemen bu yanında bir tane daha var. Anti yük gemisi topu. Bunları böyle sırayla kesmeniz lazım. İkinciyi de kestik. Şimdi yukarıya gidiyoruz. Bakın burada da var. Artık bu gemileri o kadar çok kestim ki ezbere biliyorum. Siz de bir yerden sonra zaten ezberleyeceksiniz. Bakın bu üçüncü. Hemen bunun altında bir tane daha olacak. Evet. Evet, şimdi hemen bunun yanında bir tane daha olacak. Bakın hiçbir şeyle uğraşmayın. Sadece bunları yapın. Dediğim şeyleri yapın. Evet, şimdi son olarak uçta bir tane daha olacak. Bunu da kestikten sonra gemiyi ele geçirebiliriz. Yalnız biraz hızlı yapmanız lazım. Bakın 10 saniye daha yapamasaydım uzay gemisi sıçrayacaktı. Şimdi bittikten sonra bakın yukarıda zırhlı gemi mağlup edildi diyor. Bunu gördüğünüzde hemen şuraya girin. Geminin giriş bölümüne doğru ilerleyin. Zaten otomatikman içeriye gireceksiniz. Şimdi normalde gemiden indiğinizde kayıt noktası oluşturur biliyorsunuz. Fakat bazı görevlerde ve böyle yük gemilerinde falan görevden dolayı kayıt etmiyor. Yani rahat olmanız lazım bu konuda, sıkıntı yok. Çıkalım hemen. Bakın çıktıktan sonra yukarıya falan çıkmayın. F'ye basın. Bakın gördüğünüz gibi gemiye doğru tuttuğunuzda sol tarafta yük gemisi slash slash C2.33 artı 19 diyor. Gördüğünüz gibi altında da değeri falan yazıyor.
Önemli olan sınıfı C class bir gemi. Tabii ki de bunu almayacağız. S class istiyoruz biz. Bunu aynı şekilde buraya geldiğimiz şekilde, şimdi biraz hatırlarsanız bundan bir önceki yıldız sisteminde kayıt almıştık. Oraya geri dönüp sıçrayıp saldırman lazım. Oldu ki siz istemiyorsunuz, örnek veriyorum. Siz C class da olur, B class da olur, fark etmiyor. İlla S class olmasına gerek yok. Ben yük gemisinin görünümünü beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. Ne olursa olsun almak istiyorum derseniz de hiç sıkıntı yok. Buradan gelin arkadaşlar. Bakın bu C class bir gemi. Buradan geminin güvertesine çıkın, yönetim yerine. Bakın burada Korsan Liposium diye bir adam var. Bununla konuşun. Savaş gemisini ele geçir dediğinizde bakın bilgileri çıkıyor zaten. Karşılaştır deyip yük gemisini talep et dediğinizde kendi yük geminiz gider ama ona dikkat edin. Elinizden gider. Buradaki yük gemisini almış olursunuz. Ben tabii ki de almayacağım. Siz sadece size göstermek için. Şimdi hemen size diğer işlemi de göstereyim. Geldiniz, bu bir C class değil mi? Baktınız böyle C class. Hemen ESC'den geri yükleme noktasına gelip geri yükleme noktasını yüklüyorsunuz. Bakın biraz önce kaydettiğimiz yerdeyiz. Tekrardan geminize atlayıp yola çıkın. X'e basıp yine galaksi haritasına girin. Şöyle gördüğünüz gibi buradaydı. Buna sıçra diyoruz. Tabi bunu yapa yapa gemiyi yok etme bakımından, sıçrama bakımından bütün bu işlemleri daha hızlı yapacaksınız zamanla. Çünkü alışmış olacaksınız artık yap yap. Ben 2-3 saat bunu yaptım yani, öyle söyleyeyim. Çıkmadı, o yüzden pes ettim. Bakın şimdi gördüğünüz gibi yine aynı yerde. Yine görev tetiklendi. Dediğim gibi bunu defalarca isterseniz 100 saat deneyin. S-Class gelene kadar hırs yapıp deneyebilirsiniz. İsterseniz de C-Class, B-Class aldırmadan alabilirsiniz. Ben sadece bu gemiyi nasıl ele geçirebileceğinizi gösterdim. Şimdi hemen buna da saldırıp videonun kapanışına geçeceğim. Bakın yine yok ettim. Aynı şekilde gördüğünüz gibi geminin güvertesine giriyorum. Korsan zırhlı gemi teslim oldu yazıyor zaten. Çıktık, yine baktık. Bakın yine C geldi. Yani bu C'leri çok göreceksiniz ama illaki B, A, S class falan gelecektir. Yani ben bir tanesinden izledim mesela, adam 14. de falan S class geliyor. Yani hiç belli olmuyor ne zaman geleceği. Siz bu şekilde kaydı geri yükle dedikçe aynı şekilde deneyebilirsiniz. Video arkadaşlar bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.